Averroes, tam adı Ebu'l-Velid Muhammed bin Ahmed bin Rüşd el-Kurtubî el-Hafez, on dört Nisan bin yüz yirmi altıda Kurtuba'da, Endülüs, doğdu. İslam filozofu, hekim, hukukçu ve bilim adamıydı. İslam dünyasında felsefenin yorumcusu olarak bilinir. Averroes, ilk eğitimini babası ve diğer alimlerden aldı. Daha sonra, Kurtuba'da bir medreseye girdi ve burada Aristoteles'in felsefesini öğrendi. Averroes, bin yüz elli üç yılında Kurtuba'dan ayrıldı ve önce Fez'e, sonra da Seville'ye gitti. Seville'de, dönemin en önemli bilim ve kültür merkezi olan Beytül Hikmet'te, Hikmet Evi, eğitim aldı. Burada Yunan filozoflarının ve bilim adamlarının eserlerini inceledi ve Arapçaya çevirdi. Averroes, felsefe, tıp, hukuk ve bilim alanlarında eserler yazdı. Felsefe alanında Aristoteles'in felsefesini İslam düşüncesiyle birleştirerek yeni bir felsefe sistemi geliştirdi. Tıp alanında insan vücudunun yapısını ve işleyişini inceledi ve yeni tedavi yöntemleri geliştirdi. Hukuk alanında İslam hukukunu sistematize etti ve yeni hukuk kuralları geliştirdi. Bilim alanında astronomi, matematik, fizik ve kimya üzerine çalışmalar yaptı. Averroes'in çalışmaları İslam dünyasında ve Avrupa'da büyük bir etki yarattı. İslam dünyasında felsefe ve bilimin gelişmesine katkıda bulundu. Avrupa'da Rönesans döneminde Averroes'in çalışmaları yeniden keşfedildi ve Avrupa'daki bilim ve kültüre önemli katkılar sağladı. Averroes, yetmiş iki yaşında Marrakeş'te öldü. Mezarı Marrakeş'in kuzeyinde bulunan Kadhimiya semtindedir. Averroes, İslam dünyasının en önemli filozoflarından ve bilim adamlarından biridir. Çalışmaları felsefe, tıp, hukuk ve bilim gibi birçok alanda önemli katkılar sağlamıştır. Averroes'in felsefesi, günümüzde de okunmakta ve incelenmektedir. Averroes'in en önemli fikirleri şunlardır. Aristoteles'in felsefesi, İslam düşüncesiyle uyumludur. Felsefe, dinin bir yardımcısıdır. Bilim, din ile çelişmez. İnsanların akıllarını kullanarak hakikate ulaşabilirler. Devlet, insanların mutluluğunu sağlamak için vardır. Adalet, devletin en önemli görevidir. Hürriyet, insanların temel hakkıdır. Hoşgörü, toplumların huzuru için gereklidir. Averroes'in felsefesi, İslam dünyasında ve Avrupa'da büyük bir etki yarattı. İslam dünyasında felsefe ve bilimin gelişmesine katkıda bulundu.
Avrupa'da Rönesans döneminde, Averroes'in çalışmaları yeniden keşfedildi ve Avrupa'daki bilim ve kültüre önemli katkılar sağladı. Averroes'in felsefesi, günümüzde de okunmakta ve incelenmektedir. Averroes'in felsefesi, insanın akıl, hürriyet ve hoşgörü gibi değerlerini vurgulaması ile dikkat çekmektedir. Averroes'in felsefesi, günümüz dünyasının birçok sorununa çözümler sunmaktadır. Averroes'in birçok yayımlanmış eseri vardır. Bu eserler arasında şunlar yer alır. Felsefi metinler, Tahafut al-Tahafut, Fas al-Lavula, Bidayet al-Laştahit ve Nihayet al-Muktasid. Tıp metinler, Ala Kulliyet fi Alatip, Al-Taşrihrih. Hukuk metinleri, Kitab al-Navadir ve al-Ziyadat, Allavla fi Usul al-Fıkh. Bilim metinleri, Tefsir al-Mabda ve al-Emat, Tefsir al-Falsafa al-Tabiah, Tefsir al-Falsafa al-Priyaseah. Averroes'in eserleri, felsefe, metafizik, ahlak, estetik, din, tıp, hukuk, bilim ve diğer birçok alanda önemli katkılar sağlamıştır. Averroes'in felsefesi, günümüzde de okunmakta ve incelenmektedir.